Değnek Altılısı aşk hayatında, ilişkilerinde sevdiğin kişiden beklediğin ilgiyi ve onayı alacağının bir işareti. Belki uzun zamandır kendini görünmez hissediyordun, belki duyguların fark edilmemişti. Bugün partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle aranızdaki bağ güçleniyor. Yaptığın jestler, gösterdiğin şefkat ve anlayış artık fark ediliyor. Belki de güzel bir sürpriz ya da romantik bir itiraf kapıda. İlişkisi olmayan balıklar içinse sosyal çevreden biriyle aranızda sıcak bir yakınlaşma başlayabilir. Kalbinin sesini dinle ve sezgilerine güven. Çünkü bugün duygusal zafer seninle olacak. Finansal ve kariyer anlamında değnek altılısı tam bir başarı habercisi. Son zamanlarda çok çalıştın, belki projelerde kendini yıprattın, belki de emeklerinin karşılığını almak için sabır gösterdin. Bugün iş yerinde ya da kariyer yolculuğunda bir takdir, bir ödül ya da beklediğin bir haber gelebilir. Bir zam, bir terfi ya da tamamlanan bir iş sonrası alkışlanmak ihtimali dahilinde. Balık burcu olarak bazen geri planda kalmayı seviyorsun ama bugün sahne senin. Yaratıcılığını ve fedakarlığını gösterdiğin alanlarda ışığın parlıyor. Hadi projelerine güvenle devam et çünkü evren sana başarıyı sunuyor. Ruhsal ve kişisel gelişim tarafındaysa değnek altılısı içsel bir özgüven ve kendini onaylama duygusunu getiriyor. Uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir alışkanlık, meditasyon ya da kendini geliştirmek için attığın adımlar bugün meyvesini vermeye başlıyor. Belki bir farkındalık, belki uzun süredir beklediğin bir içsel huzur dalgası seni bulacak. Balık burcu olarak sezgilerin çok yüksek ve bugün bu sezgiler sana rehberlik edecek. Belki bir rüyadan, belki bir buluttan ya da içindeki sessizlikten gelen bir mesaj alacaksın. Kendi yolculuğunu onurlandır ve başarılarını kutla çünkü bugün ruhsal olarak bir adım daha yukarıdasın. Bugünün enerjisi gerçekten büyülü ve değnek altılısıyla birlikte güne güçlü bir başlangıç yaptık. Şimdi bu başarının ve zaferin ışığında ilerlerken bakalım odaklanman gereken alan ne olacak? İkinci kartımıza geçiyoruz. Hazır mısınız? Bir sonraki mesajda harika fırsatların kapısını aralayacak ve evrenin sana sunduğu yeni başlangıcı keşfedeceğiz. Evet sevgili balıklar, şu anda ikinci kartı çekiyorum. Hep birlikte odaklandık, enerjiyi hissettik ve bakalım evren bize ne söylüyor. Vay canına, gerçekten heyecan verici bir kart çıktı. Karşımıza çıkan kart değnek ası. Bu kart tam anlamıyla yeni bir başlangıcın, fırsatların ve ateş enerjisinin simgesi. Değnek ası bize şunu söylüyor. Önümüzde yeni yepyeni bir kapı açılıyor. Bu kapıdan geçmek için cesaret göstermeliyiz. Çünkü arkasında bizi bekleyen yaratıcı bir potansiyel var. İlk kartımızda, yani değnek altılısında bir zafer, bir başarı teması vardı. Bugün temel enerjiyi kendine güvenmek, topluluk içinde onaylanmak ve o kutlama hissini yaşamak olarak aldık. Şimdi değnek asıyla beraber bu başarıyı sürdürebilmek için yeni bir adım atma zamanı. Evren sana bir tohum uzatıyor. Onu alıp hayatının hangi alanında yeşertmek istiyorsun? Bundan sonraki yolculuğunda odaklanman gereken alan işte tam olarak bu. Öncelikle aşk ve ilişkilerde ne anlama geldiğine bakalım. Değnek ası, ilişkilerde taze bir heyecan ve tutku getiriyor. Eğer şu anda bir ilişkin varsa ve biraz durağanlaşıp rutinleştiğini hissediyorsan, bu kart sana yeniden kıvılcım yaratabileceğini söylüyor.
Birlikte yeni bir aktiviteye başlamak, partnerinle paylaştığın alanı farklı bir şekilde deneyimlemek, ilişkini daha canlı ve ateşli hale getirebilir. Belki hiç düşünmediğiniz bir seyahat, belki ortak bir projeye başlamak ya da tamamen spontane bir buluşma. Balık burcu olarak sen zaten romantik, duygusal ve sezgilerinle hareket eden birisin. Değnek ası işte tam da bu içindeki yaratıcı ateşi uyandırıyor. Eğer yalnızsan ve yeni bir ilişkiye açık olmak istiyorsan bu kart sana cesur ol diyor. Kim bilir, belki o anlık bir karşılaşma veya beklenmedik bir mesaj senin için aşkın kapısını aralayacak. Utangaçlığını bir kenara bırakıp duygularını daha açık ve dürüst şekilde ifade etmek sana çok şey kazandıracak. Değnek ası, yeni tanışmalar ve beklenmedik sürprizler için ideal bir işaret. Sen hayal eden, kendini bazen geri çeken biri olsan da bu dönemde aktif olmak sana ilişkilerde taze bir soluk getirebilir. Şimdi para, finans ve kariyer alanına geçelim. Değnek ası, iş hayatında yeni bir proje başlatmak veya farklı bir fırsatı değerlendirmek için harika bir zaman olduğunu gösteriyor. Belki uzun süredir aklında olan bir fikri hayata geçirmek istiyorsun ama tereddüt ediyorsun. Bu kart tam anlamıyla sana şunu söylüyor: kendi potansiyelinin farkına var ve cesurca adımını at. Özellikle Balık burcu olarak sezgilerine güvenmek, yaratıcı fikirlerini ortaya koymak sana ekstra avantaj sağlar. Bir iş değişikliği, yeni bir sorumluluk almak, hatta kendi işini kurmak gibi konular gündeme gelebilir. Finansal olarak da değnek ası yeni gelir kapıları açabileceğini ifade ediyor. Yani şu anda bir ek gelir yaratma fikrin varsa, örneğin hobilerini işe dönüştürmek, el emeği ürünler yapmak, sanatsal projelere imza atmak tam zamanıdır. Bütçeni yönetirken yeni yöntemler denemek, yatırımlarına farklı bir gözle bakmak sana çok şey kazandıracak. Unutma, ilk kartta gelen başarı hissinden güç alarak şimdi yeni bir girişime başlamak sana uzun vadede büyük getiriler sunabilir. Gelelim ruhsal ve kişisel gelişim konusuna. Değnek ası burada adeta bir içsel uyanışı simgeliyor. Şu anda hayatında yeni bir ruhsal yolculuğa başlamak için mükemmel bir dönemdesin. Balık burcu olarak zaten çok sezgisel, empatik ve derin bir iç dünyaya sahipsin. Değnek ası seni kendi içindeki yaratıcı enerjiyi keşfetmeye davet ediyor. Belki meditasyonla, belki resim yaparak, belki de yazı yazarak kendini daha iyi ifade edebilirsin. Ruhsal gelişimde yeni pratikler denemek, örneğin sabahları kısa bir şükür ritüeli, günlüğe duygularını yazmak ya da doğa yürüyüşleri yapmak sana çok iyi gelecek. Bu kart aynı zamanda özgüvenini artırmak ve kendi merkezinde kalmak için cesaret veriyor. Kendi duygularını özgürce ifade etmek, başkalarının ne düşündüğüne fazla takılmadan özüne dönmek ruhsal olarak büyümene yardımcı olacak. İlk kartta gelen topluluk içinde onaylanma ve zafer enerjisiyle şimdi bu gücü kendi iç yolculuğunda kullanabilirsin. Kendine yeni bir alan açmak, belki yeni bir kursa başlamak ya da hiç denemediğin bir aktiviteye yönelmek içsel büyümeni hızlandırabilir. Hayallerini gerçekçi bir planla birleştirdiğinde değnek ası sana ilham verecek. Görüldüğü gibi değnek ası hayatının her alanında taptaze bir enerji getiriyor. İlk kartta gelen başarı hissiyle şimdi bu fırsatı değerlendirip yeni bir başlangıç yapma zamanı. Bu dönemde cesur olmalı, içindeki yaratıcılığı ortaya çıkarmalısın.
Balık burcu ruhunu besleyen şeyler, hayal gücün, şefkatin, sezgilerin hepsi şimdi yeni bir yolda parlayacak. Peki bu ateşi nasıl daha da büyütebilirsin ve önüne çıkan fırsatları nasıl değerlendireceksin? İşte bunu anlamak için üçüncü kartımıza geçeceğiz. Bakalım günün rehberliğinde seni neler bekliyor. Hazır mısın? Bir sonraki kartımız Değnek Prensi ile bu yolculukta sana rehberlik edecek. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Değnek Prensi. Bu kart size şunu söylüyor sevgili balık. Artık yeni bir yolculuk başlıyor ve sana ilham veren, kalbini kıpır kıpır ettiren bir enerjiyle harekete geçme zamanı. Önceki iki kartta gördüğümüz başarı ve yeni başlangıç isteği şimdi Değnek Prensi ile hayat buluyor ve sana adım atman için cesaret ve motivasyon sunuyor. Aşk ve ilişkilerde Değnek Prensi sana kalbini açık tutmanı ve duygularını özgürce ifade etmeni tavsiye ediyor. Belki uzun zamandır beklediğin o heyecanı hissetmiyorsun ya da ilişkinde bir yeniliğe ihtiyaç duyuyorsun. İşte şimdi aşk konularında daha atak ve cesur olmanın tam zamanı. Hoşlandığın kişiye duygularını belli etmekten çekinme veya mevcut ilişkinle ilgili yeni bir şeyler denemekten korkma. Şunu yapın, duygularınızı bastırmak veya geri çekilmek yerine küçük de olsa adımlar atarak ilişkinizi canlandırmaya çalışın. Aşkta çekingenlikten kaçının, iç sesinizi dinleyin ve kalbinizin götürdüğü yere adım atın. Para, finans ve kariyer alanında Değnek Prensi fırsatları kovalamaktan korkmaman gerektiğini söylüyor. Yeni bir projeye başlamak, iş değiştirmek ya da uzun zamandır aklında olan bir fikri hayata geçirmek için uygun bir dönemdesin. Şunu yapın, yeniliklere açık olun ve risk almaktan korkmayın. Yaratıcı yönünüzü ortaya koyun çünkü bugün attığınız cesur adımlar ileride size maddi ve manevi kazan olarak geri dönecek. Fakat aceleci davranmaktan ve detayları göz ardı etmekten kaçının. Planlı ve adım adım ilerlemeye çalışın. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Değnek Prensi sana hayatı taze bir gözle görmeni ve yeni deneyimlere açık olmanı öneriyor. Monotonluktan çıkmak, yeni hobiler edinmek, kendini farklı alanlarda geliştirmek için harika bir zaman dilimindesin. Şunu yapın, sezgilerinize güvenin ve içinizden gelen ilhamı takip edin. Kendi yolculuğunu onurlandır ve adım adım ilerlerken bugün sana en zengin katman kazanacak. Bu kartın ruhsal ve kişisel gelişim tarafında sana hiç tuhaf gelmemeli çünkü gerçekten bu yola adım atma zamanı. Değnek Prensi sana bir yol daha açıyor ve sana gelen, beğenmeyen, seven ve sevmeyenin peşinde takılmadan kendi yoluna devam etmek için cesaret veriyor. Rüyaların, temellerin sana yardım, hayallerin asıl hayattan daha açık ve net konuşmanı istiyor. Kendi kendine önce adım, kuralların, koşulların ve kendi kararlarını alman gerek. Bugün pek çok sen farklı bir noktada evriliyor ve yeni bir yolculuk başlıyor. Bu yol korkuların, sorumlulukların, sana ağırladığın, hayallerin her şeyin adına da işaret. Adeta hayatının daha temiz, o yenilemenin başlangıç noktasınasın. Zor geçmişte kaldın ve artık sadece hayallerine odaklanmanın zamanı. Bugün kartın ve secesinin her şeyin ruhunda açılıyor. Sadece yapı ve hayaldir. Bugün yeni bir evren, yeni bir hayat başlıyor. Kendi içindeki cesareti daha iyi anla çünkü kendi yolculuğunu onurlandır ve başarılarını kutla çünkü bugün ruhsal olarak bir adım daha yukarıdasın. Bugünün enerjisi gerçekten büyülü ve değnek altılısıyla birlikte güne güçlü bir başlangıç yaptık. Şimdi bu başarının ve zaferin ışığında ilerlerken bakalım odaklanman gereken alan ne olacak? İkinci kartımıza geçiyoruz. Hazır mısınız?
Bir sonraki mesajda harika fırsatların kapısını aralayacak ve evrenin sana sunduğu yeni başlangıcı keşfedeceğiz. Evet sevgili balıklar, şu anda ikinci kartı çekiyorum. Hep birlikte odaklandık, enerjiyi hissettik ve bakalım evren bize ne söylüyor. Vay canına, gerçekten heyecan verici bir kart çıktı. Karşımıza çıkan kart Değnek Ası. Bu kart tam anlamıyla yeni bir başlangıcın, fırsatların ve ateş enerjisinin simgesi. Değnek Ası bize şunu söylüyor. Önümüzde yepyeni bir kapı açılıyor. Bu kapıdan geçmek için cesaret göstermeliyiz. Çünkü arkasında bizi bekleyen yaratıcı bir potansiyel var. İlk kartımızda, yani değnek altılısında bir zafer, bir başarı teması vardı. Bugün temel enerjiyi kendine güvenmek, topluluk içinde onaylanmak ve o kutlama hissini yaşamak olarak aldık. Şimdi değnek asıyla beraber bu başarıyı sürdürebilmek için yeni bir adım atma zamanı. Evren sana bir tohum uzatıyor. Onu alıp hayatının hangi alanında yaşartmak istiyorsun? Bundan sonraki yolculuğunda odaklanman gereken alan işte tam olarak bu. Öncelikle aşk ve ilişkilerde ne anlama geldiğine bakalım. Değnek ası, ilişkilerde taze bir heyecan ve tutku getiriyor. Eğer şu anda bir ilişkin varsa ve biraz durağanlaşıp rutinleştiğini hissediyorsan, bu kart sana yeniden kıvılcım yaratabileceğini söylüyor. Birlikte yeni bir aktiviteye başlamak, partnerinle paylaştığın alanı farklı bir şekilde deneyimlemek, ilişkini daha canlı ve ateşli hale getirebilir. Belki
Sevgili balık, şefkatli doğanızla kendinizi unutmak yerine bu dönemde kendi ihtiyaçlarınıza da özen gösterin. Ruhunuza iyi gelecek şeyler bulun ve hayatınıza küçük maceralar ekleyin. Eski alışkanlıklara sıkı sıkıya tutunmaktan kaçının, değişime ve akışta kalmaya çalışın. Tüm kartların sana sunduğu yol haritasını bir araya getirdiğimizde ortaya birbirini tamamlayan güçlü bir hikaye çıkıyor. Bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. Değnek altılısıyla başlayan yolculuk sana hem aşk, hem para, hem de ruhsal gelişim alanlarında büyük bir zaferin, hak edilmiş bir kutlamanın ve görünür olmanın enerjisini getiriyor. Senin gibi sezgisel ve şefkatli bir balık için bu kart dış dünyadan beklediğin takdiri ve içsel olarak hissettiğin başarıyı yaşama şansı sunuyor. Aşk hayatında ilişkinde hak ettiğin değeri görüp buna sevinebilir, iş hayatındaysa uzun süredir uğraştığın bir projenin sonucunu kutlayabilirsin. Kişisel gelişim tarafındaysa içsel bir eşiği aşıp kendinle gurur duyacağın bir noktaya geliyorsun. İkinci kart olan değnek ası ise sana yeni bir başlangıcın kapılarını açıyor. Bu kart her alanda taze bir enerjiye, tutkuyla hareket etmeye ve ilhamla yeni adımlar atmaya çağırıyor. Aşk hayatında yeni bir tanışma ya da ilişkide heyecan verici bir gelişme gündeme gelebilir. Para ve kariyer alanındaysa yaratıcı fikirlerin sayesinde yepyeni bir fırsat doğabilir, kendi potansiyeline güvenip risk almaktan çekinmemelisin. Kişisel ve ruhsal gelişimin içinse içindeki yaratıcı gücü ortaya çıkarıp hayallerini gerçekleştirme konusunda yeni bir motivasyon buluyorsun. Balık burcunun rüyacı ve yaratıcı tarafı burada ön plana çıkıyor. Sana gönderilen ilahi ilhamı gerçekten kullanmak senin elinde.
Ve son olarak Değnek Prensi tüm bu enerjileri canlı tutmanı, cesaretle ve heyecanla hayatına dahil etmeni istiyor. Bu kart sana diyor ki, hangi alanda olursa olsun yeni fikirlere ve deneyimlere açık ol. İlişkilerinde sürprizlere hazırlıklı ol, iş hayatında yeniliği kucakla, kişisel yolculuğundaysa tutkularının peşinden gitmekten korkma. Senin gibi fedakar bir balık için bazen kendine öncelik vermek zor olabilir. Ama bugün içindeki ateşi beslemek, kendi yolunu cesaretle çizmek sana sadece güç ve mutluluk getirecek. Bugünün genel enerjisine baktığımızda aşk hayatında kendine güvenin ve gösterdiğin çabanın karşılığını alma zamanı. İş hayatında yaratıcı fikirlerinle öne çıkıp başarıyı kutlayabilirsin. Kişisel gelişim alanındaysa kendini daha önce hiç olmadığı kadar canlı ve motive hissedeceksin. Unutma, sezgisel ve hassas yapınla bu yüksek ateş enerjisini mükemmel şekilde dengeleyebilirsin. Eğer bu rehberlik sana dokunduysa enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın seni en çok etkilediğini, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Senin hikayeni duymak benim için çok değerli. Yarınki videodaysa Balık burcunun hayallerini gerçekleştirmek için hangi kadim sırrı keşfetmen gerektiğini konuşacağız. Sakın kaçırma çünkü bu sır senin hayatında yepyeni bir kapı açabilir. Bugün kalbinin sesini dinleyerek içindeki ışığı dünyaya yaymandan daha güzel ne olabilir ki? Hep pozitif kal, sevgiyle ve umutla yoluna.